Aslan'ın tutmasına da izin vermiyor. Savurdu <laughs> adeta İsmail Koç.
Adeta İsmail'i şöyle bir savurdu. Tehlikeyi bertaraf etmek için. Keyifli bir hal aldı şu anda mücadele
Tam beklendiği, istendiği gibi
kıvamda.
İsmail Koç normal sürede daha üstün görünüyordu ama Yusuf Can Zeybek şimdi daldı. Kafayı dışta tutuyor. Sonrasında indirebilecek mi? Arkasına geçebilecek mi? Beline de yakaladı. Şimdi arkasına geçmiş durumda. Kim atacak? Kim atıyor? Henüz çıkmadı mı? Kazanan hangi güreşçi oldu? İki güreşçi de ben kazandım diyor. İşte.
İsmail biraz tabii açık düştüğünü gördü onu hakem. Ama hakemin de şimdi burada ilginç.
Henüz hiçbir şey söylemediler.
Yok ya, hakem bir karar. Meydan hakemine bakıyorum. Düdüğü çaldı, ne oldu?
Ama
Recep. Düdüğü çaldı, ne oldu peki? Çaldı, ne oldu?
incelenmesini istedi bence.
Doğru bir tespit üstadım.
Kendisi
Düdüğü çalmadan VAR'dan nasıl olsa dönecek. VAR'a yönlendirebilirdi.
bele doğru çok sağlam bir hamlesi var Yusuf Can Zeybek'in. Yakaladıktan sonra iyice sıkıştırdı. Kepçeleyip atma çabası içerisindeydi İsmail Koç.
İşte bu pozisyonda
Ama açık düşen kim oluyor? Bir kez daha geliyor ekranlarınıza.
Evet. VAR'dan karar çıktı.
Yusuf Can Zeybek müsabakayı kazanıyor, İsmail Koç'a üstünlük sağlıyor puanlamada. 8. dakikada ve adını çeyrek finale hazırlıyor Yusuf Can Zeybek.
benim de yere düştüğü anda o pozisyonu değerlendirirsen. Halbuki yaptın güzel, çaldın, kaldır elini.